Değerli takipçilerim, kıymetli arkadaşlarım, hepinize merhaba, selamlar. Nasılsınız? Bir yayın daha açtım. Şu anda Haliç kenarındayım. Haliç Köprüsü üzerinde, metro Haliç Köprüsü. Sıcacık bir hava, yazdan kalma bir gün gibi. Herkes dışarıda eğleniyor, oturuyor. Çok güzel bir gün. Gerçekten çok güzel. İnsanın içi açılıyor. Bu şekilde görüyorsunuz. Böyle martılar yemek yiyorlar. Biraz bir şey çekelim. Devam edelim. Bu şekilde Boğaz'ın güzellikleri, Haliç'in güzellikleri. Herkes oturmuş. Her şey bir şey, herkes bir şeylerle meşgul şu anda. Çok muazzam bir hava var. Çok güzel bir hava. Burada bir kardeşimiz müzik yapıyor.
Ben de bir tane çalacağım, bari bilirsen gitar. Ben diyeceğim rang rang rang.
İlginç bir şey. İlginç bir enstrüman. Müzik yapıyor. Muazzam, eşsiz bir güzellik. Gerçekten boş zamanlarınızda böyle güzel havalar olduğu zaman gelip gezmenizi öneririm. İnsanı dinlendiriyor. Çok güzel. Harika bir yer. Evet. Akşam saati zaten.
Işıkları gözüme geliyor. Evet, geri dönelim. Evet arkadaşlar, karşıda Galata Kulesi. Galata Kulesi'ni de çekeceğim bir gün. Burada size izleteceğim. İstanbul dışında olanlar için, gelemeyenler için. Evet. Değerli arkadaşlarım, görmenizi istedim güzellikleri. Bir yayın açtım. İzleyen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.